Bir de bekliyor ya amına koyayım, bir şey olacak zannediyor. <laughs> Ne bekliyor? Şunu atarken ne amaçlıyor?
Görüş sağlıyorum.
Ağaca mı atmaya çalışıyor?
Ağaca atmaya çalışıyormuş.
Tam da ağaca iyi mi almıyor ki amına koyayım. <laughs> Ağacı mı istiyorsun? Ne yapıyorsun?
Kafamda kur, yaşamak değil ki bu.
White
Her yol yokuş, sorunlar sur gibi büyük. Burada kaçamak yaptım bir dur. Sen ancak kur, kafamda kur. Keşke ben de böyle olsam, bilmeden kırılsam, yalnız kaldım hep sanırsam. Döndüm kendi enkazıma, şöhret doldu etrafıma, kafamda dolu tonla soru bak. Bunun sonu ne olacak? Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek. Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş, sorunlar sur gibi büyük.
Bence güzel ya, fena değil.
Burada kaçamak yaptım bir dur. Sen ancak kur, kafanda kur.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunu bak 1.35'te 10 numara şarkı olur. İzleyin.
Sorunlar sur gibi büyük, burada kaçamak yaptım bir dur. Sen ancak kur, kafanda kur. Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş, sorunlar sur gibi büyük. Burada kaçamak yaptım bir dur. Sen ancak kur, kafanda kur.
Geliyor bak, burası çok iyi olacak bak.
Keşke ben de böyle olsam, bilmeden kırılsam, yalnız kaldım hep sanırsam. Döndüm kendi enkazıma, şöhret doldu etrafıma, kafamda dolu tonla soru bak. Bunun sonu ne olacak? Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek. Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş, sorunlar sur gibi büyük. Burada kaçamak yaptım bir dur. Sana
Olmadı. Normali daha iyi. Evet, 1.10, 1.15 gibi, evet doğru diyorsun Sincap. Sende kulak var. Sende kulak var. Oktay Başkan 1907 ikinci ayın kutlu olsun. Talha Şura, ben CS'de oyun içi 70-80 FPS alıyorum ama Valorant'ta 15 FPS. Ne? <laughs> Valorant'ta nasıl 15 FPS lan? Ayarları düşürmemişsindir kral. Vallahi Valorant Pentium Dual Core'da çalışan bir oyun. Hype Train!
Ben de CS'de 200 alıyorum, Valorant'ta 100 alıyorum.
Metin'im hoş geldin. Teşekkür ederim. M-Tetik 17 8. ayın kutlu olsun. Emir Güneş 72 9 lira. Reis kimin yayınında düşürürsem ona donate atacaktım. Senin yayına girdiğim dakikada düştü. Seviliyorsun demiş. 9 lira başın için çok teşekkürler. Metincim 30. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Samet Öztürk 15 lira yayınlar seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Thank you. Vallahi oluverdi. Yaşamak. Bunun kısmını dinlemeden. Aa doğru, UFO'nun kısmı vardı değil mi? Dur.
Her yol yokuş. Yaptım bir dur.
Früher war ich in den Ja.
Kafamda kur.
Früher war ich in den Streets, ohne Rex, immer nur das Team dabei. Ja. Heute fahr ich in den Benz und zähle Cash, aber kann mit niemandem teilen. Früher Birthdays, Dicker, ohne Torte. Ja. Dicker, heute fahr ich im Porsche. Früher wollte mir keiner zuhören, nein, heute
Çok iyi. Mutlu. İkinci ayın kutlu olsun. Pardon, dördüncü ayın kutlu olsun. Geceler şahidim. Sonu gelmez biliyorum ben bahsetin. Buradan Dilo'ya selamlar demiş. Çok teşekkürler abi, çok sağ ol. Ey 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 ey. Atıyorum invite.
At.
Kimse oyuna girmemiş abi.
Invite me.
Leo neredesin abi?
Buradayım.
Ben oyundayım abi.
Hani ya.
Rauf Ko nerede?
Rauf gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum.
Bekleniyor. Geleceğim demedi mi?
Bilmiyorum ki.
Ya da buradayım mı demişti. Bir şey dedi ama chat.
Alo arkadaşlar, günaydın.
Alo, günaydın.
Günaydın Rauf'cum.
Günaydın.
Nasılsınız?
Hoş geldin. Aleykümselam Van'dayız. İyi abi.
Hoş bulduk.
Beklemeli.
Sen nasılsın?
Allah'a şükür abi.
Yaşamak. Yo, sen bende ekli değil misin?
Takıldı ağzına ha.
Ben yolladım Leo'ya abi.
Girdim ben.
Benim ben abimi severim ya. Yusuf'la da CS oynayacaktık. CS yalan oldu. LSD Orkestrası. Ferit'cim kasamda şu an 1070